Bastım. Çekimdeyiz şimdi.
Mikrofon olmuş mu?
Ol, e, olmamış. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Gene geldim Serdar Hoca'nın yanına. Sizlerden topladığım sorularla ona soru cevap yapacağım. Küçük bir kardeşimiz demiş ki Serdar Hoca on beş yaş altı fitness için ne düşünüyor? Ben on iki yaşındayım.
Bu konuda bilgim yok. Bunu yanıtlayamayacağım. Ama <clears throat> hani spora başlamak için ee, geç bir yaş değil. Ama bu vücut gelişme değil tabii on iki yaşta başlanacak olan. Siz bana hani ne bileyim on beşten başlayabilirsin fitness'a.
Evet.
Ama şu an herhalde ne bileyim ne uygundur senin için. Ona ailen karar versin. Bir şey diyemiyorum.
Evet. Ona ben de bilmiyorum.
Her şeyi, her, ben bilmediğim şeylere, bilmediğim konularda ahkam kesmem. E, kendi tecrübelerim konusunda konuşurum biliyorsunuz arkadaşlar. Sorularınız da ona göre olsun. Biz sadece kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz her zaman. yirmi yedi yıllık birikimimizi, e, düşüncelerimizi söylüyoruz. Bu benim düşüncelerim kimsenin düşüncesiyle aynı olmak zorunda değil. Ondan sonra herkesin kendine göre fikirleri olabilir. Ancak e, görüyorum ki internette e, yine dikkat ettiğim herkes vücut geliştirmeyi kendisi icat etmiş gibi konuşuyor. Bunu yapmasınlar. Kendi fikirlerinizi söylediğinizi belirtin bence. Çünkü çok e, komik duruyorsunuz. Bu kadar.
Başka bir arkadaşımız demiş ki sağ ve sol tarafım arasında çok fazla fark var. Bunu nasıl çözerim?
Bu sağ ve sol arasındaki fark e, hemen hemen her fizikte mevcuttur. Birer, bir buçuk santim fark olması gayet normal. Ancak bu sayının üstünde bir, e, bir buçuk iki santimin üstünde bir üç dört santimlik bir değişiklik varsa e, unilateral hareketleri tavsiye ederim. Bu şekilde e, e, o, o aradaki fark kapanacaktır diye düşünüyorum. Yani işte tek one arm açış, tek kol açış, ondan sonra tek kol biceps, ondan sonra tek kol, tek bacak leg press, tek bacak leg extension gibi.
Hı hı.
Sanırım üç dört ay içinde bu aradaki fark biraz kapanır.
Evet. Başka bir arkadaşımız diyor ki Serdar Hoca'nın yardımına ihtiyacım var. Modellik yarışmasına hazırlanıyorum. Serdar Hoca antrene ediyor mu? Ders veriyor mu?
Ben tabii ki ders veriyorum. Ondan sonra danışmanlık yapıyorum. Ondan sonra e, bu konuyla ilgili yakında bir e, bir web sitemiz olacak, bir e, açıklamamız olacak. Çünkü insanlar zannediyor ki e, ben kimseye ders vermiyorum ya da danışmanlık yapmıyorum gibi. Böyle bir şey yok. Ben sadece e, yarışmacı hazırlamıyorum. Vücut geliştirme yarışmacısı yarışmayı hazırlamıyorum. E, buradan e, arkadaşlara çok teşekkür ederim ilgilerinden dolayı. Her yarışma arifesinde bana çok sık e, hocam beni yarışmaya hazırlar mısın? Hocam işte şöyle falan gibi yazıyorlar. Ancak e, ben e, zaten aktif vücut geliştirme hayatımı sonlandırdım. Bundan sonra danışman e, olarak ve e, spor yapmak isteyenlere sağlıklı bir hayat sunabilmek için bilgilerimi paylaşacağım.
Tabii ki danışmanlık ve e, özel ders veriyorum. Bunun için e, yakında bir takım açıklamalarımız olacak. Oradan bana ulaşabileceksiniz. E, bu hem e, piyasadaki bilgi bilgi, bilgi, bilgi kirliliğine bir son olacak. Hem de benim için çalışmak isteyenler için de bir fırsat olacak arkadaşlar.
Evet. Ee, gene aynı sorudan geldi. Ee, Serdar Hoca hayatını nasıl idame ettiriyor diye sorular geldi.
Evet. Arkadaşlar ben e, iki bin sekizden beri danışmanlık yapıyorum. Ondan sonra benim on, o sayısı on ikiyi geçmeyen bir öğrenci kitlem var. Ondan sonra onlarla beraberim. Hiç ayrılmadık e, bu kadar yıldır. E, normalde beş ya da altısıyla beraber hep online'ız. Ondan sonra dönem içinde tabii işlerinden güçlerinden dolayı ayrılıp tekrardan geri gelen arkadaşlarımız oluyor. Ama genelde genelde bir on iki, on iki kişilik bir e, üye grubum var. Onlarla beraberim. E, günümü de, e, hayatımı da, e, danışmanlığımı da onlarla beraber yaşıyorum.
Ee, başka bir arkadaşımız da hani sürekli sorulan soruyu, sürekli cevapladığımız soruyu, daha doğrusu Hı. abi senin cevapladığın soruyu sormuş. Bölgelere göre toplam kaç hareket, kaç set tekrar yapmalıyız diye sormuş.
Arkadaşlar ben iki bin beş yılından beri tek adele çalışıyorum günde. Programı hiç değiştirmedim. Buradan bir daha <coughs> bu soruya güzel bir şekilde cevap verelim. Çünkü çok sık soruluyor, anlıyorum. Pazartesi günleri ben göğüs yaparım. Salı günleri sırt yapıyorum. Çarşamba günleri bacak, arka bacak. Perşembe günleri omuz, trapez. Cuma günleri de biceps, triceps ve ön kol yapıyorum. Cumartesi pazarları genelde sosyal hayat için off veririm. Bundan e, kesinlikle taviz vermem. Cumartesi pazar antrenman yoktur. E, set sayıları, tekrar sayıları kişiye göre değişir. Form durumuna göre değişir. Natürel bir adama göre değişir. Kimyasal alan bir adama göre değişir. Bunların hepsi farklılık gösterir arkadaşlar. Ben bazı şeylere tek cevap veriyorum. İşte çok uzun çalışıyorsunuz, böyle set yapıyorsunuz, yapmayın, gelişmezsiniz, vücutçu olmazsınız diyorum. Ben yine bu lafımın arkasındayım. Ee, olmazsınız. İyi bir mix lazım. Ve dediğim gibi bir kişi ya da bir şahısı ee, baz alıp bu şekilde konuşmuyorum. yirmi yedi senelik tecrübemle konuşuyorum. Her antrenman her vücut tipine uygun değildir. Ya çok uzman bir hocanız olacak size e, bunu analiz edip size sunacak. Ya da ondan sonra siz dediğim gibi yani bir takım şeylerden yardım alıyor olmazsanız o tarz antrenmanlardan sonra evde e, şey e, çişinizi yapamazsınız, dişinizi fırçalayamazsınız. Öyle bir haliniz kalır. Yani chemical varsa vücudunuzda belirli bir yere kadar o tarz antrenmanlar yapabilirsiniz. Vücut yıkıma uğramaz. Açıkça ben söyleyeyim yine her zamanki gibi. Ama onun dışında örnek aldığınız şahıslar gibi ondan sonra ben böyle işte şöyle yapayım, otuz set bilmem ne yapayım, kırk set bilmem ne yapayım derseniz adeniz gelişmez arkadaşlar.
Sizin yediğiniz öğünlerle hiç yetişmez, yapmaz. Yani işte sarayda bir tavuklu pilav yiyorsunuz. Sabah iki tane yumurta yiyorsunuz. Bir de bu şekilde bir idman yapıyorsunuz. Üstüne bir de kardiyo yapıyorsunuz. Yani gelişmeniz imkansız, öyle söyleyeyim ben size. Yeterince açıklayıcı mı? Ama ama şunu demiyorum ben.
Yani evet.
Hani bu yapılmaz, şu yapılmaz, bu böyle yapmış, onu niye böyle yapıyor falan demiyorum. Bu işin standart bir normali var. Herkes için tavsiye edilen normaller vardır. Bir de anormal hareketler vardır. Ben her zaman normal olanları tavsiye ederim. Ancak kimisi anormal olanları e, uygulamaktan vazgeçmez ve bu şekilde davranmak isterken de onların kendi seçimidir. Ben ona yanlış demem.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Ben normal olan şeyleri tavsiye ederim. Aklın yolu bir çünkü.
Evet. Diğer soru spora başlangıç hikayesi.
Bu tabii çok cevapladığım bir soru. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Airport Sports Center Moda'da yeni açılmıştı seksen sekizde. Önünden geçiyorduk üç arkadaşımla, iki arkadaşımla. İsimleri Cenk ve Ayberk'ti. Ee, salona girelim dediler. İkisi de bu arada rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. İkisi de saygıyla ve sevgiyle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Çok sevdiğim arkadaşlarımdı. Gençlik yıllarımı beraber geçirdiğim. Ee, salonun önünden geçiyorduk. Spor salonuna girdik. Spor salonuna girdiğim zaman karşılaştığım ilk görüntü Tulu Topa ve Adnan Sır Scott Curl yapıyordu. Preacher Curl'de. Şeyde, e, ve üstlerinde atlet vardı. İçeri girdiğim zaman baktım ve tek kelimeyle içimden şu geçti. Bir erkek böyle görünmeli dedim. Yani bir adam bu şekilde görünmeli. Hikayem burada başladı. Çünkü gördüğüm görüntüden çok etkilendim ve öyle olmak istedim. Yani öyle bir görüntüm olmasını istedim. Ve o yolda yola çıktım. O şekilde başladı. Ama Adnan Sır ve Tulu Topa'nın benim spora başlamamda çok büyük etkisi vardır. Buradan da kıymetli abilerimi, hocalarımı saygıyla ve sevgiyle anıyorum.